Oo, malın iyisini biliyorsun. Ben de aradıklarının fazlasını bulacaksın.
Sik götünden, sik götünden,
Ah, hadi sev onları. Hmm. Ah, ah, ah.
sik götünden, sik götünden.
Beni bir daha ara. Ay çok iyi beceriyorsun beni.
Ne şahane, ne şahane. Bir kadının bacakları arasındayım. Onu yalayıp parmaklıyorum. Ve hoşuma sik götünden.
Merhaba erkeğim, ben senin okullu körpe geyşanım. Bugüne kadar o daracık kutumdan üç kez düzüldüm. Yani daha sımsıkı. Arkamı dönüyorum.
Hadi onu sik götünden, sik götünden.
Ve elleriyle kalçalarımı tuttu. Beni sonunda düzeceksin. Ah, ah çok iyisin. Ah, şimdi aniden bastır içime gir. Ah, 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 ay, ah, ah sevgilim benim. Ah, ah, ah sevgilim benim. Merhaba, ah. Ben Cemile. Sübyanım. Yaşımı söylememe gerek yok herhalde. Sesimden bunu sen tahmin et. Körpe vücudumu düşle. Senin kafasını amcamın dudaklarına dayayarak usulca canımı acıtmadan girmeye başlıyorsun. Ah, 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 sikin içimde. Ah, ah, gidip gelmelerin ardı arkası kes.